Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün e, Skywars serimizin dördüncü bölümündeyiz arkadaşlar. dördüncü bölüm. E, yanlış hatırlamıyorsam evet, dördüncü bölümde arkadaşlar Skywars serimizin e, başlıyoruz. Sabah. E, tamamdır. Süper. Şunu hemen kazalım. Elmas çünkü. Lan baltayla kazıyormuşum. Ben de diyorum niye kazıyorum? Ay anana sokayım. Bunları toplayalım arkadaşlar. Şöyle şunu Şunu da bırakalım aslında. Ee, şunu şöyle koyalım. Şunu şöyle koyalım. Şunu şöyle koyalım. Şunu şöyle koyalım. Şunu da şöyle koyalım. Şunu giyelim. Ee, şunu da açalım bir. Şunu alalım. Şunu alalım. Şunu alalım. Şunu alalım. Şunu alalım. Şunu alalım. Şunu. Bir dakika, şunu bırakalım bir. Şunu alalım. Şunu giyelim. Şunu giyelim. Tamamdır. Ee, başka ne lazım bize? Aa, aşağıya nereden gidiliyor? Karşıya geçelim aslında. Şunu da alalım bir. Şunu almadık çünkü. Şimdi karşıya geçeceğiz. Hatta diğer taraftan gidelim. Korkuyorum. Tamam. Şöyle, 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 şöyle. Karşıya geçelim. Evet ve karşıya geldik. Adam aşağıda. Gördüğünüz gibi. Ç- Kazayım mı? Adam aşağıda. Ç ç ç ç ç ç ç ç. Evet, G G. Tahta kılıçla kestik adamı. Harbi G G. Şöyle atalım bu gereksizleri. Şöyle tamamdır. Şimdi yukarıdan adam gelirse de o da bize ağzımıza etmesin. Şöyle kazalım. Bir tane daha ip lazım bana ya. Tamamdır. Şimdi yukarı tekrar çıkalım. Vay anasına koydum onu. Şimdi gereksiz bir şey yok. Şimdi ne yapacağız? Flint and steel yapacağız. Ee, Lan senin hiç mi yayın yok ya? Gerizekalı adam. Tamam, şimdi karşıya geçelim. Adam şunu almış mıdır? Bir dakika, neredeydi o? Ha. Al, almış. Ee, biz şimdi karşıya geçeceğiz. Bize yay lazım ya. Veya ip. İp olsa yay yaparız da. Yay biraz zor çıkar. O yüzden ip. Oo süper. Hemen şey yapalım. Oo G G. Gerçekten güzel güzel şeyler çıkmaya başladı. Tamamdır. Kask lazım bize. Kask yok. Ee, şunu al, şunu al, şunu al, şunu al, şunu al. Şunu al. Şunu koyalım arkadaşlar. Şunu açalım. Şu ipi alalım. Şimdi şey yapalım. Ee, şimdi ne yapacağız? Şey. Bir dakika. Yanlış yaptık. Evet, böyleydi değil mi? Evet, böyleydi. Ee, şimdi şöyle yapıyorduk. Evet. Ananı. Tamam, artık yayımız da var, süper. Korkuyorum lan, her an gelip beni öldürecekler diye. Karşıya geçelim. Biraz arada bir kasıyor yani, o çok kötü. Her an ölebiliriz yani. Ama yine de videoyu atacağım. İki kişi kalmış zaten. Şunu da alalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, karşıya geçelim.
Hadi.
Adam az önce yay sıktı arkadaşlar. Adam nerede lan? O mu acaba? Nerede lan bu? Bir dakika arkadaşlar, müziğin sesini biraz kısacağım. Adam nerede lan? Az önce bize yay sıktı. Arkadaşlar az önce bir şey yedim, o yüzden ses gelebilir, kusura bakmayın. Çok güzel bir şey ama yiyesim geliyor gerçekten. Bak hala ok sıkıyor. Hala ok sıkıyor. Hala yayla ok atıyor. Aman. Bu nereden atıyor lan? Ha orada. Vay seni orospu. Adamın ağzını ettik. Oh, G G var bu zaten bize. Şöyle alalım. Demir göğüslük var zaten. Adam ortada yani. Adam ortaya gitmemiz şart yani. Ortaya gidersek adamın ağzını ederiz. Oo, altmış dört tane de okumuz var. Süper. Ben ortaya giderim. Süper. Ben ortaya giderim. Gapple yesem mi acaba? Yok, gerek yok. Adam orada. Orospu çocuğu, birazdan yanına geleceğim. Bekle beni. Şimdi bak, sana bir güzel bir taktik uygulayacağım. Bu oyunun benim olması lazım. Tamam mı? Bu oyun benim. Bu oyundan sen vazgeç. Bu oyun benim. Sa- bu oyunu sana bırakmam ben. Bırakırsam da salaklık yapmış olurum. Boş beleş. Mouse da kötü zaten. Her an ölebilirim arkadaşlar ama bırakmayacağım. Tabii ki çabalayacağım. Adamın oku az galiba. Lan oklasana lan, ben şimdi kendimi indirmiştim lan buradan. Şu an kendim arkadaşlar öldürmüştüm ben. O adamın yerinde olsam kendimi oklamıştım. Şu an aşağı atmıştım. Adam niye oklamıyor lan gerizekalı? Gerizekalı niye oklamıyor ya? Salak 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 salak. Ananı vurdu. Evet, oyunu kazandık arkadaşlar. Skywars serimizin dördüncü bölümünün sonuna geldik arkadaşlar. Tebrikler, oyunu kazandınız. Ulan kasmasına karşı kazandım lan oyunu. Arkadaşlar hem kasıyordu, gördüğünüz gibi arkadaşlar Major Plus Fix bir oyun kazandı. Oyunu kazandık. Ulan bir de kasıyordu lan, nasıl yendim onu. Arkadaşlar mouse da kötü zaten, bir boka yaramıyor. Arkadaşlar şu yuvarlak tuş var ya böyle, hani şöyle yapıyorsun getiriyorsun. O çalışmıyor işte. Ben şuradaki sayılarla yapıyorum onu. O kadar zor ki yani oynama. Ama yine de oyunu kazandık. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere bölümümüzde. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Ee, Neyse arkadaşlar, bir dahaki bölümümüzde görüşmek üzere. Bye.